Otomatik tabaka beslemeli etiket kesicimize inanılmaz yeni bir özellik ekledik. Artık işiniz iyicene kolay, hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Farklı farklı desenleri yerleştiriyorsunuz. Normalde yönü de var biliyorsunuz. Bu yönde koymanız gerek. İkinciyi de o yönde koyarız. Üçüncüyü bir de ters koyalım. İyicene bir kafasını karıştıralım. Yerleştireceğiz. Tek tuşa basacağız. Hepsini doğru bir şekilde kesip size bırakacak. Kapağı da açayım, biraz daha net görün. Ortadaki QR kodu okudu. Poza 1, poza 2, poza 3, poza 4 ve kesim. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Kendi ikinciyi aldı ve hatta ters yönde farkındaysanız arka pozasını okudu. QR koddan ters yönde olduğunu anlayıp ters yönden doğru kesimi yapacak birazdan. Bunda ara pozada koyduğumuz için pozalar biraz uzun sürse de doğru yerden başlayıp kesimi yapıyor. Bir de kesim hassasiyetini göstereyim size. Karelerin haliyle ortasından kesmemiz gerekiyordu. Şimdi tek tek hepsini ayıklamayacağım. Birkaç tane bundan ayıklayayım. Şunu, şunu ve bunu ayıkladım. Ters koyduğumuz yönü yanlış olan malzemeden birkaç tane çıkaralım. Bunlar basit kareler, ne olacak derseniz de bunu yakın çekim göstermem gerek.
Sizler için otomatik etiket kesicimizi YouTube kanalımızda çok detaylı tanıttık.